Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün bir Haziran Dünya Süt Günü. Eczacı yorumuyla da benim aklıma anne sütü geldi ve anne sütünün önemini anlatmak istediğim bir video hazırladım sizler için. Anne sütü gerçekten bir mucize. Çünkü her annenin, e, göğsünün büyüklüğünden bağımsız olarak süt üretme kapasitesi var. Tamamen bu süt bezlerinin randımanlı ve düzenli çalışmasıyla alakadar bir durum. Ve en önemli mucizevi noktalarından bir tanesi de şu. Aynı annenin farklı bebeklerinde sütün içeriği değişiyor. Bebeğin ihtiyacı neyse, örneğin doğum kilosu düşükse daha böyle yağ içerikli, ona kilo aldırıcı içerikler olabiliyor. Veya bir hastalık dönemi, e, geçiriyorsa savunma sistemini güçlendirecek maddeler içerebiliyor. Bu yüzden anne sütü gerçek manada bir mucize sevgili dostlar. Peki annelerin karşılaştığı en büyük sorunlar neler? Birincisi, bebeğin göğsü tam anlamıyla boşaltamadığından dolayı oluşan mastit, yani, e, meme iltihaplarıdır. Hatta emziren annelerin ilk aylarında daha çok gördüğümüz ateşini yükselten ve, e, göğüslerinde sertlik ve acıma hissiyle eşlik eden bir rahatsızlıktır. En büyük sebebi de bebeğin gücünün daha göğsü boşaltmaya, göğsün içindeki sütü boşaltmaya yetmemesi ve sütün bekledikçe bir nevi peynirleşerek, iltihaplaşarak, e, orada bir enfeksiyon oluşturmasıdır. Peki ne yapabiliriz? En önemli bu konuda yardımcı olan nokta göğsü boşaltmaktır. Yani bebeğiniz sütü emse de lütfen göğsünüzü sağın. Bir de her seferinde aynı göğsünüzü kullanmayın. Sırayla her uyandığında, özellikle ilk uyandığında emme gücü daha yüksektir. Her uyandığında sırayla bir seferinde sağ, bir seferinde sol göğsünüzü emzirin. Böylece süt üretimini eşit bir şekilde sağlarsınız. Görsel olarak da şekil bozukluklarını önlemiş olursunuz sevgili dostlarım. Ve, e, bebek emdi diyelim ki ama sütü boşaltamadı, bitiremedi. Böyle bir durumda sütünüzü sağın. E, özel süt saklama poşetleri var, e, anneler için üretilen. Bunların üzerine poşetin üçte ikisini doldurun yalnız. Ağzına kadar doldurmayın. Yoksa donduğu zaman, e, patlayabiliyor poşetler. Üçte ikisini doldurun ve üzerine muhakkak ve muhakkak tarih yazın. Bu sütleri altı ay boyunca buzluk kısmında saklayabiliyoruz ve dondur, don, don bir hale çıkardıktan sonra da benmari usulüyle sıcak suya oturtarak ısıtabiliyoruz ve bebeğimize verebiliyoruz. Özellikle ilk aylarda kolostrum denen ağız sütü, e, geliyor anneden ve içeriği antikor bakımından, akyuvar bakımından, yani savunma hücreleri bakımından zengin. Ve, e, ha-, çocuğu dış, dış etkenlere karşı koruyor, A vitamini bakımından zengin, göz enfeksiyonlarına karşı koruyor. Aynı zamanda, e, anne karnındayken oturmamış, olgunlaşmamış bağırsakların olgunlaşmasını, içeriğinin oturmasını sağlıyor. İşte bu ilk sütü de kaçırmamış oluruz. Sağıp buzluğa attığınız takdirde ileriki zamanlarda da bebeğinize kullanabilirsiniz. Bir başka dikkat etmemiz gereken nokta göğüs ucu yaraları. Annelerin ne yazık ki en büyük korkulu rüyalarından bir tanesidir.
Özellikle ilk bebeklerde daha çok görülür. Bunu önlemenin birinci yolu emzirirken, e, göğsümüzün renkli kısmını bebeğin ağzına mümkün mertebe, e, çok miktarda vermemiz gerekiyor. Sadece uç kısmını verirsek bebek emdikçe, damağa doğru ilerledikçe göğüs ucu, e, yaraya sebep olabiliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden ne kadar renkli kısmı bebek alırsa o kadar az yara oluşur. Onu belirtmek isterim. Göğüs ucu kremleri kullanabilirsiniz. Mustela'nın, Lansinoh'un gar-, var, Gans, e, Garmastan var. Pek çok göğüs ucu kremi de silmeye gerek, e, olmadan tekrar emzirmeye geçebileceğimiz özellikte oluyorlar. E, o yüzden sileceğim diye uğraşıp göğsünüzde daha fazla zedeleme yapmayın lütfen. E, göğüs ucunuz yoksa ve bebek alamıyorsa, özellikle büyük göğüslerde ve ilk bebeklerde daha çok görüyoruz bunu. Böyle bir durumda da lütfen, e, aparatlar kullanın, göğüs ucu aparatları. Ama bunda da böyle bazı markalar var, böyle aşağıdan ve yukarıdan yarım ay şeklinde, e, açık, oyulmuş vaziyette olan. Bunların özelliği o yukarıdaki boşluk bebeğin burnunun sütün kokusunu, annenin kokusunu almasını sağlıyor. Çenesi, çenesiyle anne göğsünü uyararak süt üretimini arttırıyor. Bu da bir püf nokta. Dikkat ederseniz faydasını görürsünüz diye düşünüyorum. Anne sütü gerçekten bebeğin psikolojisine, gelişimine, beyin gelişimine de çok katkılı. Ne kadar çok emzirirsek o kadar iyi. Özellikle ilk altı ay sadece anne sütü her şeye yetiyor. Suya da gerek yok sevgili arkadaşlar. Ve, e, daha, daha da önemli olan bir nokta, anne sütünü arttırmanın en önemli yolu bol bol su içmek. Çünkü anne sütünün yüzde seksen yedisi su. Yani süt olsun diye karbonhidratlı gıdalar, kilo aldırıcı gıdalar içmemize gerek yok. Bolca su içip, sulu gıdalar tüketip, bunun yanında bebeğimizi ne kadar çok öper, okşar, koklar, seversek o kadar çok süt üretilir. Hatta emzirmeden önce bebeğinizi sevmeniz, kucaklamanız, koklamanız direkt beyninizde prolaktin hormonunun üretimini hızlandıran mekanizmaları, süt üreten hormonun üretimini arttıran mekanizmaları hızlandırıyor sevgili dostlarım. Kilo vermek istiyorsanız da gerçekten rahmin toparlanmasını istiyorsanız da bol bol emzirin. Bir dikkat edilmesi gereken noktada süt beni gebelikten korur diyerek, e, dikkat etmezsek üst üste gebelikler yaşanabiliyor. Evet, sütün hormonları etkilediğinden dolayı koruyuculuk etkisi var ama çok düzenli ve çok istikrarlı olması lazım. O yüzden, e, sadece ona güvenmeyelim, yoksa istenmeyen gebelikler olup bu sefer bebek bakımımızda ve anne sağlığında aksamalar olabiliyor. Beni sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anne sütüyle ilgili sorularınız olursa, emzirme ile ilgili bana yazmaktan çekinmeyin. E, yardımcı olabilirsem, bir bebeğin hayatına, bir annenin hayatına dokunabilirsem, e, kendimi çok şanslı addederim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.